Merhaba gençler, kazanım 106 birinci soru. Şimdi neler verilmiş? BD BC'nin iki katı verilmiş. Yani burası K ise düzeltelim. BC K ise bu da DB'de 2K. Şimdi o zaman burası da K. Şurada bir dik üçgen olduğuna göre K'ya 2K uzunlukları olduğuna göre 30 60 90 üçgenidir. Yani şu açımız 30'dur. Bu da açıortay olduğuna göre şu açılarımız da 30 30 olur. Burada bir ikizkenar üçgen oluştu. Gördüğünüz gibi şu üçgenimiz. Buradan da bizden istenen DE'nin EB'ye oranıydı. Bu oranda ne olacaktır? Eşit olduğu için kenarlar 1 olacaktır. Evet, bu sorumuzda da DK uzunluğu x olarak verilmiş. O halde KB uzunluğu da x olur. Şimdi açıortay teoremimizden bu kenarın bu kenar oranı 2'nin 4'e oranına eşitti. Yani 1'e 2 oran var. O zaman bu kenarda x çıkar. Şimdi Pisagor'dan direkt bulabileceğimiz gibi 30 60 90 üçgenidir zaten bu. Yani şurası 30, burası da 60'tır. Şimdi 6 dediğimiz uzunluk x'in kök 3 katı 6'ya eşit. Buradan x eşittir 2 kök 3 bulunur. Evet, bu sorumuza da baktığımızda neler verilmiş? Şuna dikkat edelim. EC AE'den büyüktür deniliyor. AC köşegen, EF x soruluyor. Şimdi buradan şöyle bir dik inelim. Dik indiğimizde şu uzunluklarımız ne olacaktır? Şurası x, burası 4 ve şurası da 10 eksi x olacak. Şu uzunluğumuz. Öklit'e göre 4'ün karesi X ile 10 eksi x'in çarpımına eşittir. Buradan 16 eşittir 10x eksi x kare. Hepsini sola atarsak x kare eksi 10x artı 16 eşittir 0. Çarpanlarımız eksi 8'de eksi 2. Buradan x eşittir 8'dir veya x eşittir 2'dir. Şimdi 2 olamaz. Sebebi şu. Eğer x 2 olsaydı şunun şunu oranı 1 bölü 5 olacaktı. 1 bölü 5 yani şu uzunluk k iken tamamı 5K, burası 4K olacaktı. K'ya 4K olamaz çünkü EC AE'den büyük verilmiş. Dolayısıyla bu olamayacak. O halde ne olmak zorunda? X eşittir 8 olmak zorunda. Bu olur mu? Evet olur. Buradan 4 bölü 5 çıkar. Burası 4K iken burası K olur. Böylece EC AE'den büyük olmuş olur. Bu durumda cevabımız ne olacaktır? 8, x eşittir 8 olacaktır. Hoşça kalın.